Mine, aşkım bence sen önce gözyaşlarını sil. Böyle bir toparlan. Öyle çık Emin'in karşısına.
Evet ya, sen çocuğa moral vermeye geldin, şu haline bak. E gül biraz.
Oldu mu?
Vallahi Joker bile daha inandırıcı senden. Suzan Avcı.
Yok yok, bu bayağı Lale Belkıs.
Abla dalga geçme ya. Zaten içim kan ağlıyor.
Tamam, sen sadece ağlama yeter. Mutlu olmaya çalışma.
Tamam.
Hadi.
Ağlamayacağım.
Kim o?
Biziz.
Sadece siz mi yoksa üç yüz Spartalılar da yanınızda mı?
Yok. Sade ve sadece biziz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Aa, canımı acıtıyorsun.
Ee, benim mavi çayım nerede o zaman?
Hı, yolda gelir birazdan.
Geldim bile.
Oh be, hoş geldin. Allah'ım evin içi aydınlandı yeminle.
Ee, siz hala bıraktığımız yerdesiniz.
Yerimizden kalkmaya mecalimiz yok ki. Tuvalete bile gidemedim. İnşallah prostat olmam.
E ama böyle olmaz.
Bence de olmaz. Hem bizim de refakatçiye ihtiyacımız var. Şöyle güzel, sevgi dolu, tatlı bir refakatçi hem de.
Ya sen benden mi bahsediyorsun?
Hı hı.
Yani ben refakatçiyi bilemem ama gerçekten bir doktora görünmeniz lazım. Hadi hastaneye gidelim, kalk.
Ne doktoru ne hastanesi? Hastaneye hastaneye gitmem ben be. İstemiyorum.
Allah Allah, niyeymiş o?
Ya kızım hastaneye gittiğimiz zaman sormayacaklar mı bize burada nasıl geldiniz bu hale diye? O zaman ne diyeceğiz ya?
Ya sen bizim başımızın derde girmesinden mi korkuyorsun?
Yani hem öyle hem de ya kızlardan mızlardan dayak yedim diyemem ben abi ya. Erkekliğe yaraşır mı?
Kızlardan dayak yemedik ki. üç yüz Ordul'dan dayak yedik. İzbandut gibi adamlar dövdü bizi.
İzbandut mu? İzbandut gibi adamlar değil de bizim gibi kızlar dövseydi ne olacaktı Ömerciğim? Senin bu eril tavırların, küçük ağa atarların bana sökmüyor da.
Ee, ben öyle gülelim diye şey ettim hayatım. Ya öyle eril meril.
Hı, ya tabii tabii. Öyledir eminim.
Yok ya, emin benim.
Ay çok komik değil miydi ya?
Ya neyse hadi kalkın gidelim hastaneye. Bu böyle olmaz.
İyiyim ben böyle ya. Gitmek istemiyorum ben.
Hayat. Şu yüzüğünü bir çıkarttırsak mı artık ha?
Çıkartmayalım, çıkartmayalım ya. Ben onu bir ömür takmak isteyeyim.
İyi. Sen bunu böyle tak, kangren olsun sonra o parmağını kessinler. Sonra da bir ömür yüzük falan takama. Benden söylemesin.
Yok ya, kesmezler. Keserler mi? Kesmesinler ya, kesmesinler. Tamam hadi gidelim o zaman ya. Korktum ben. Kalk. Kaldır beni de kaldır.
Gel.
Ah.
Ben de tek başıma kalkamam ki.
Kalkamaz mısın tek başına? Gel ben taşırım seni, gel.
Ah Poyraz ah.
Şu kolumu da şöyle atayım.
Emin. Neden söylemedin?
Neyi?
Trafik kazasını. Yani kimsesiz olduğunu.
Kimsesiz değilim ki.
Nasıl yani?
Sen varsın.
Ya. Emin.
Kemiklerimi de kırmazsan babandan da isterim yani seni.
İşte tabii. Nasıl olsa vermez ki baba.
<laughs>
Boş ver.